Squad Busters bugün çıkacak. Ee, saat bugün yirmi dokuz Mayıs saat dokuz yirmi beş. Ee, ilk defa bu saatte video atıyorum. Arkadaşlar, size öncelikle bir şey söyleyeceğim. Kimsenin fark etmediği bir karakter eklenecek oyuna. Pekka. Size göstereyim arkadaşlar bir. Ben daha yeni az önce yanlışlıkla fark ettim. Bir göstereyim. Bakın arkadaşlar. Ama normal fotoğrafına geçtiğimizde Pekka'nın fragman fotoğrafına geçtiğimizde Pekka'nın yüzü gene gözüküyor ama çok küçük gözüküyor. Bu da demektir ki ne Pekka oyuna eklenecek. Bombacı da eklenecek. E pardon, bu mini Pekka. Ya, ya da Pekka mı ya? Squad Busters'taki bütün karakterlerin herhalde Pekka ile mini Pekka'yı birleştirdiler. Nerede? Oğlum bütün oyunları direkt full koymuş. Şurada fark ettiniz mi? Taş gole, golemi var. Arkadaşlar bu arada Squad Busters'la ilgili acayip bir teorim var Supercell oyunları ile ilgili. Bütün Supercell oyunları aynı evrenden olabilir ve Squad Busters'da bu evreni evrenin sahi evrenin adı olabilir arkadaşlar. Çünkü oyun, bütün oyunlardaki bütün karakterler var abi. Brawl Stars, Hay Day. Bakın Hay Day'deki çiftçi de var orada. Clash of Clans, Bambiş. Ben Bambiş'i hiç oynamadım ama yine de görüntüsünden sevmedim Bambiş'i. Ne gelmiş? Allah konuşan dom. Arkadaşlar canavar evimi basmış. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar, görüşürüz baba.